Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sizlerle hangi ayın kaç gün çektiğini öğreneceğiz. Evet, kalemlerimizi yana alalım. Çocuklar, öncelikle buraya bir el resmi çizdim. Elimizi, kullanmadığımız elimizi, kalem tutmadığımız elimizi yumruk haline getiriyoruz. Yumruk haline getirdiğimiz zaman bu öndeki dört parmağımızın kemiği var. Bakın, şişkin olan taraflar kemiklerimiz var. Bir de bu iki kemiklerimizin arası var, çukurluklar var. Burayı kullanacağız. Şimdi sayıyoruz çocuklar. Şimdi sayıyoruz. Kemiğe gelen ay, Ocak'tan başlayarak biliyoruz ki bir yıl 12 ay. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şimdi 12 ayı bu kemik ve aralıklara sırayla dokunarak sayıyoruz. Ne diyoruz? Ocak. Ocak kemikten başladı. Kemiğe gelenler 31 gün, araya gelenler 30 gün çekiyor. Şubat ayı hariç, Şubat ayının özel bir durumu var. Onun artık yıl denilen süresini farklı hesaplatan bir durum var. Onu da başka bir derste tek müstakil olarak anlatacağım. Evet, kemiğe gelen Ocak. Bakın, Ocak. Ocak. Şubat araya geldi. Şubat araya geldi. Şubat. Mart kemiğe geldi. Nisan araya geldi. Mayıs kemiğe geldi. Haziran araya geldi. Temmuz. Bir tur saymamız bitince Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Tekrar en baştaki kemiğe dönüyoruz ve tekrar saymaya devam ediyoruz. Temmuz ve başa döndük. Ocağın üstüne tekrar Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ve bu burada bitti. Çünkü 12 ayımız var. Ocak'tan başlıyor, Aralık'ta artık saymama gerek yok. Ben şunu biliyorum ki kemiğe gelenler 31 gün, araya gelenler 30 gün çekiyor çocuklar. 31 gün kemik, 30 gün iki kemik arası. 31 gün, 30 gün.
31 gün. Bunu çizersek bizim için daha kafamızda iyice öğreneceğimiz, yerleştireceğimiz bir şekilde olur. Şimdi bir daha sayıyoruz, sayıyoruz. Ocak 31 bakın. Şubat. Şubat ayını bir kırmızıyla yuvarlak içine alayım. Şubat ayını. Şubat ayı şuraya yazayım. Şubat ayı 28 gün çeker. Ama 4 yılda bir, 4 yılda bir 29 gün çeker. Bunu unutmayalım. Bu önemli. Önemli. O hariç diğer aylar için geçerli bir durum ki bu. Eğer kemiğe geliyorsa 31 gün, eğer iki kemik arasına geliyorsa 30 gün çeker. 31 Ocak, Şubat, o 28 ya da 29. Mart 31, Nisan 30, Mayıs 31, Haziran 30, Temmuz 31, başa döndük. Ağustos da 31. Tekrar kemik kemiğe geldiği için ikisi de arka arkaya 31 gün çeken aylar. Eylül 30, Ekim 31, Kasım 30, Aralık 31 şeklinde. Aralıktan sonra da yılbaşı olup tekrar yeni yıla geçiyoruz. Çocuklar, matematik dersindeki sorularda da ayla ilgili işte bir ayda şu kadar kitap okuyan kişi ya da günleriyle, ayın günleriyle ilgili bir problem sorulduğunda ayın kaç gün çektiği, o ayın hangi gün çektiği, hangi ay olduğu, kaç gün çektiği belirtilmiyorsa o problemlerde ayı 30 gün kabul ediyoruz ve 30 gün üzerinden hesaplayarak problemi çözüyoruz. Onun ortalamasını almış oluyoruz. Çocuklar, bu dersimiz bu kadar. Siz de evinizde çeşitli ellerinizle sayama yaparak, bu şekilde çizimler yaparak zihninizde daha kalıcı hale getirebilirsiniz. Başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.